Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Bu video C ile sıfırdan ileri programlama dersinin beş nokta bir nokta dördüncü ders videosunun devam niteliğindeki videosu. Bu videoda aslında geçen videomuzda bahsettiğimiz burası niye küsuratlı oldu, burası niye tam bu şekilde geldi gibi şeylerin nedenini anlayacağız. Biraz mantığını kavramaya çalışacağız. Bu video öyle e, herkesin izlemesi zorunda olduğu bir video değil. Ancak bu işin mantığını da kavramak isteyen arkadaşların izleyebileceği bir video. Şimdi arkadaşlar kalemimi açıyorum. Şimdi biz bir tam sayıyı tutarken hafızamızda nasıl tutuyorduk? Şimdi mesela bir e, char tipi de tam sayı tipiydi. Ne oluyordu? Mesela biz altmış beş sayısını verdiğimiz zaman bunun ikilik tabandaki karşılığını bizim bellekteki belirlediğimiz adrese yazıyordu. Nasıl yazıyordu? Şimdi mesela biz char tipinde bir şey oluşturduk. Bize sekiz bit yer ayırdı, yer açtı. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz bitlik bir yer açtı ve bu altmış beşliği şu şekilde yazdı. Burada bir bir var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki üzeri altı bize altmış dört verir. Burada da bir var. Geri kalan hepsi sıfır, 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 sıfır diyebiliriz. Ne yapar? iki üzeri altı altmış dört yapar. Buradan bir gelir. iki üzeri sıfır çarpı birden altmış beş gelir ve onluk tabanda bize bu sayıyı verir. Bu aslında biraz daha anlaşılabilir basit bir e, şekil. Ancak iş sadece tam sayılarla bitmiyor. Reel sayılar dediğimiz tam sayıların da içerisinde olduğu bir tanımlama var ve bu reel sayıların içerisinde rasyonel sayılar dediğimiz sayılar da var. Peki biz bu rasyonel sayıları bu şekilde nasıl ifade edeceğiz? Şimdi altmış beş nokta iki dediğimiz zaman biz iş biraz daha haliyle ne oluyor? Karmaşıklaşıyor. Yine e, bu gösterim var. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada bir, bir, burada bir, bir. Geri kalan sıfır. E şimdi peki noktadan sonrasını bizi nasıl ifade edeceğiz? Burası bir muamma olarak gözüküyordu. Ancak bildiğimiz üzere burası on üzeri sıfır olarak ifade ediliyor onluk tabanda. Burası on üzeri bir olarak ifade ediliyor. E burası ne olarak ifade ediliyor? Burası da on üzeri eksi bir olarak ifade ediliyor.
E şimdi bu, bu şekilde devam ediyor. Bu tarafa doğru onun üzeri artıyor. Bu tarafa doğru on üstü azalıyor. Yine aynı şekilde bu tarafa doğru gittikçe bizim ikilik sistemde üstümüz artıyor. Bu tarafa gittikçe ise ikilik sistemde üstümüz azalıyor. Öyleyse bu şekilde devam edecek. Burası iki üzeri eksi bir, işte iki üzeri eksi iki diye devam ediyor. E şimdi hal böyle olunca ikilik tabanda bir şey yazmak belirli bir alana zorlaşıyor. Bunun içerisinde e, bunun içinde geliştirilen bazı metotlar var. Şimdi bu metotlardan bir tanesi şu. Şu ekranımızı bir temizleyelim. O makaleyi ekranımıza alalım. Şimdi bu Oracle'de bir makale paylaşılmış. Bu doksan bir senesinde yayınlanan bir makale ve bu makale bir, işte bir bilgisayar bilimcisinin veya bütün bilgisayar bilimcilerinin noktalı sayı nokta, kayan noktalı sayı aritmetiği hakkında bilmesi gerekenler diye burada işte giriş kısmı var, bilgilendirme kısmı var. Burada formatı anlatıyor. Ondan sonra bu şekilde devam ediyorlar. Hatalar işte nasıl ayıklandığı falan filan diye uzun burada birkaç tane teoremler var. Bu teoremlerin ispatları var. Bu şekilde devam eden karşımıza bir makale var. Tabii biz bu makalenin hepsini açıkçası ben de okumadım. Ee, bunun yerine şöyle bir not var. Bizim Ankara Üniversitesi'nden bir hocamızın hazırlamış olduğu, Nuri Özalp hocanın hazırlamış olduğu bir not var. Bu e, metodu aslında biz nümerik analiz dersinde Numerical Analysis Method diye bir dersimiz vardı. Sayısal analiz yöntemleri diye de veren üniversiteler var. Bu şekilde gördük. Ancak şimdi biz bunu gördük ama bunun bu işe yaradığını aslında bize anlatmadılar. Burada da hoca bunun nasıl yapıldığını anlatıyor. Ama bizim herhalde üniversitemizde böyle bir problem var. Yani akademisyenler bize bir şeyler anlatıyorlar ama bu yapılan şeylerin neyin e, ne olduğunu anlatmıyorlar. Ne bir şeyler anlatılıyor ama neyin ne olduğu anlatılmıyor. Ne için kullanıldığı anlatılmıyor daha doğrusu. Bu hoca burada anlatmış bunu yine. E, şimdi desimal bir sistemde, yani onluk sayı tabanında şu sayının bu şekilde ifade edildiğini söylemiş. Pi sayısını böyle geldi göstermiş. Ancak ikilik sistemde bu böyle bir sayı olduğu zaman da bunun onluk sistemde buna karşılık geldiğini söylemiş. bir bölü on gibi basit bir işlemi burada nasıl e, katakulleli bir şekilde yapıldığını da anlatmış. Şimdi bunu ben aşağıdaki linke koyacağım. Bakın burada güzel bir şekilde gösterilmiş. Nasıl olduğunu sizler e, açıp detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Biz öyle çok detaya girmeyeceğiz. Sadece böyle bir bilgilendirme olması amacıyla çektiğimiz bir video. Şu ışığımı açayım ben. Notlarıma bakacağım çünkü. Şimdi arkadaşlar biz otuz iki bitlik bir float tanımladığımız zaman burada bir bitimiz bizim yine işaret biti, sign bit olsun. Burada sekiz bit biz üs için ayır, ayırıyoruz. Bu da exponent gibi bir şey geliyor İngilizce. Ve burada manista dediğimiz veya mantisa demek daha doğru olur sanırım bu çeviriye. yirmi üç bitte bizi bunun için ayırıyor. Yine baktığımız zaman altmış dört bitlik bir double tanımladığımızda ise biraz daha geniş bir çözünürlük var. Yine burada bir bit var. Bu da bir bit. Bu işaret bitimiz. Burası üç bitimiz. Burası on bir oluyor bu sefer. Ve burası ise elli iki oluyor. Buralarda bizim manistamız. Bu manista dediğimiz şey de bizim logaritmik ondalık kısım dediğimiz kısım oluyor. Şimdi biz bir sayı göstereceğimiz zaman desimal tabanda bu x sayısı olsun, onluk tabanda bu şekilde gösteriyoruz. Eksi bir parantez içerisinde bu S yani bizim sign oluyor, işaret bitimiz. Ee, bununla Q'yu çarpıyoruz. Hocanın notlarında da bu şekilde gösteriliyor ve burada tekrar iki üzeri M ile çarpıyoruz. Bu M dediğimiz şey bizim buradaki üssümüzden yüz yirmi yedi sayısını çıkarttığımız zaman elde ediyoruz. Bu da sekiz bit için bias değeri dediğimiz bir değer. Ya bu daha detaylı bir şekilde anlatan videolar var. İngilizce olsun, Türkçe olsun, böyle Türkçe'de çok detaylı anlatan görmedim ama iki üç tane Türkçe anlatan video da var. Şimdi Q dediğimiz şey de burada bizim işte bir çarpı F oluyor. Bu da ikilik tabanda. Ne demek bu? Normalleştirilmiş manistası oluyor. Bu formüller bu şekilde uzatılabilir de biz bu formüllerden ziyade bu işi yapan bir web sitesi buldum ben. O web sitesinden bakmanın daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Buradan e, bu web sitesinden de inceleyebiliriz. Şimdi biz altmış beş nokta iki sayısını şimdi buradan dec to bin otuz iki diye çevirelim. Şimdi altmış beş nokta iki sayısını çevirmek istediğimiz zaman Şu şekilde bir işlem yapıyoruz. Şimdi peki o işte ikilik tabandaki gösterimde ikilik tabanla onluk tabana dönüştürürken gösterimi ikilik tabanda nasıl oluyormuş? Şimdi altmış beş nokta iki sayısının önce şu kısmını alıyor ve bunu ne yapıyor? Haliyle e, ikilik tabana çeviriyor. Bakın yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane geldi. İşte sıfır, bir, sıfır, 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 bir diye devam ediyor. Bu da buna tekabül etti ikilik tabanda. Ondan sonra ne yapıyoruz biz burada? Ondan sonraki süreçte ise sıfır nokta iki bulmaya çalışıyoruz. Ama nasıl bulmaya çalışıyoruz? Bu iterasyon dediğimiz bir işlem var. İterasyon alma işlemi deniyor buna. Bunun Türkçe karşılığı tekerrür gibi bir şey. Tekrar etme. Ee, tekerrür dediğimiz şey geliyor. Burada yaptığımız iş, biz burada sıfır yakalamaya çalışıyoruz. Yani şu sıfır olana kadar biz bu işi şu sıfır nokta sıfır olana kadar devam etmemiz lazım. Ancak bakın zaten bu şekilde devam ediyor, devam ediyor. Buraya geldiği zaman we didn't get any fractional part of was equal to zero. Biz diyor sıfır değerini yakalayamadık diyor rasyonel kısımda. Bu sebepten dolayı işte belirli bir kısmına kadar aldık gibisinden bir şey diyor burada. Şimdi bu sıfır nokta ikinin ikilik tabandaki gösterimi de bu şekilde geldi. Ne yani bu? sıfır nokta ikinin ikilik tabandaki gösterimi. Tabi bu yakınsak değer. Tam değeri yakalayamadı, görüyorsunuz. Bu e, iki kısmı birleştirdiği zaman da altmış beş nokta iki ile sıfır, altmış beş ile sıfır nokta ikiyi topladığı zaman da böyle bir şey elde etmiş oldu ikilik tabanda. Şimdi bu normalizasyon işlemi yapacak bir de buna. altmış beş nokta iki idi. Bu şekilde geldi. Şimdi burada bir kaydırma işlemi yapıyor. Bu üst dediğimiz şey aslında bu. Burada bir, bir kalana kadar burayı bu şekilde kaydırıyor. Bu tarafa doğru. Şöyle kalemle göstereyim. Buradaki haneleri buraya bu şekilde kaydırıyor. Kaç tane kaydırdı? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kaydırdığı için de burayı iki üzeri altı ile çarpıyor. Bu tarafta sadece bir tane hane bırakmaya çalışıyor. Eğer burası şöyle bir şey olsaydı yüz bir nokta işte sıfır sıfır on bir olsaydı da burada yine bir kalana kadar son hane burası olana kadar iki tane kaydıracaktı. iki üzeri iki olmuş olacaktı. Şimdi <clears throat> yine tekrar devam ettiğimiz zaman işaret bitimizin sıfır olduğunu söylüyor. Manistamız bu. Ondan sonra başka burada çok dikkat etmemiz gereken bir yer var mı? Üssümüzü altı olduğunu söylemiş. Üssümüzü iki üzeri işte n eksi bir diye bir formülümüz var diye oradan iki üzeri yedi eksi bir, iki üzeri yedi eksi bir yaparak bunu elde ediyor. Burası yüz yirmi yedi oluyor zaten.
Ve burası da üssümüzü topladığı zaman son halini üssümüzün alıyor. Aslında bu bias değerimiz. Burada bu da genel anlamıyla üssümüz. Şimdi buradaki yaptığı işlem de bu şeylerin nasıl geldiğini anlatıyor üst değerlerinden. Ee, nasıl söyleyebilirim? Yani bizim ortaya gelecek olan sayımızın yüz otuz üç elde etmiştik ya, buradan ikilik tabana çevrilmesini yapıyor. Bunu ikilik tabana çevirdikten sonra böyle bir sayı elde ediyor. Ve bir normalizasyon işlemi yapıyor. Şimdi biz altı tane kaydırdıktan sonra haliyle buradaki sayı yirmi üç değerini geçti. Bu yirmi üçün dışında kalanların hepsini siliyor. Şuradaki bir noktayı da siliyor. Bunu bu şekilde alıyor. Ve yedi yüz elli dört sistemine göre pozitif sayı girdiğimiz için sıfır. Bizim üst bitimiz, bakın burası az önce yaptığı bu işlem, üstü hesaplarken ikilik tabana çevirirken yaptığı işlem ve manistasını da bu şekilde koyup böyle bir sayı elde ediyoruz. Şimdi peki burası tam bir sayı olsaydı, bakın burada bize şu hatayı verdi ya, biz tam bir sayı alamadık. Burada e, tekrar bir sayı deneyelim. Yine daha önce denediğim sayılardan biri benim otuz beş nokta beş. Bakın burada bu otuz beşi aldı. Bunu buraya bu şekilde yazdı. Bakın bu tek seferde geldi. Çarpı iki ile çarptıktan sonra bir geldi. Burası da sıfır geldiği için haliyle ikilik tabanda sıfır nokta bire tamamlandı. Şöyle aşağıya inersek de şu kaydırmalardan sonra sıfır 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 değerini geldiği için bize çok daha net bir değer geldiğini söyleyebiliriz. Hatta onu da deneyelim. Şimdi şunu bir kopya ya da hop, kopyalamak yerine direkt buradan değiştirelim. otuz beş nokta beş diyelim. Şunu kopyalayalım. Şunu yerine yapıştıralım ve yine burada da bunun yerine yapıştıralım. Şimdi tekrar çalıştırdığımız takdirde arkadaşlar bakın otuz beş geldi, otuz beş geldi. Hatta şöyle kalemimi de açayım. Bunlarda problem yok. Yine burada da problem yok. Ancak yine burada da bir problem yok. Şuralara baktığımız zaman yine long double'larda bir hata olduğunu görüyoruz. Şimdi bu long double'larda niye bir hata var sorusu sorulabilir.
Şimdi şu kalemi kapatalım. Bunun sebebini ben araştırıyordum. Karşıma böyle bir ekran geldi. Şimdi burada bu Stack Overflow diye bir site. Bu sitede bu soruyu sorunu yaşamış arkadaş Windows makinede ve bunun sebebini sormuş. Burada da onaylanmış bir cevap var. Şu ekranı temizleyelim. Hangi G C C versiyonu soruyorsun gibi sor, bir şey soruyor sanırım burada. Evet. Sonra seksen bitlik bir alan kapsadığını söylemiş. Ve buradaki C compiler'ın da altmış dört bit için uygun olduğunu söylemiş. Yani buradaki mesele şu. Şimdi biz burada doksan altı bit var. Bu peki neden seksen bit demiş? Onu da gösterelim şurada. Bakınız. Şu ekranı da alayım buraya. Nerede bizim long double'ımız? Genel itibariyle burada şu şekilde ayrılmış. E'nin belirlediği standarda göre ya diyor yüz yirmi sekiz bittir ya da seksen bit olarak kullanılır. Bizim buradaki byte değerimize baktığımız zaman biz bunun doksan altı bit olduğunu gördük. Ancak float'ımız içinde yirmi üç bitin öyle, sekiz bitin o şey için bir bitin de işaret bit olduğu için otuz iki, altmış dört ve burada da on iki byte olarak doksan altı bit tuttuğunu görüyoruz. Şimdi burada sanırım anlatabilmek istemişim derdimi. Bu doksan altı bit olduğu için MinGW'deki printf fonksiyonu da altmış dört bite kadar desteklediği için bir şeyleri bastırmak için böyle bir hata alıyoruz. Bazen sıfır geliyor, bazen bu şekilde gösterim neredeyse anlamsız bir değermiş gibi gözüken bir değer görüyoruz. İleriki süreçte inşallah C'de bu mingw kütüphanesi içerisinde printf'i detaylı bir inceleme alırsak kaynak kodunu, o zaman daha detaylı bir şekilde görürüz. Bu video bu kadar olsun. Bundan sonraki videomuzda static, auto, işte x, e, turn gibi e, tip tanımlayıcılarından önce yaptığımız tanımlamalara bakarız. Tabii kısaca bir void'den de bahsederiz. Ondan sonraki videomuzu, bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar, kolay gelsin.